Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yüz iki ve yüz üçüncü sayfaları işleyeceğiz. Örf ve adetlerimizde dinin izleri. Kandil gecelerimiz hangileridir? Kandil gecelerimiz beş tanedir. Mevlid Kandili, Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi, Regaib gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesi, Miraç gecesi, Recep ayının yirmi yedinci gecesi, Berat gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi, Kadir gecesi, Ramazan, Ramazan ayının yirmi yedinci gecesidir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.